Değil. Suya değiyor. Sonra onu kurulayın.
Bunlar ne oluyordu? Jel squishy'ler değil mi? Bugün jel squishy oynuyoruz.
Evet, jel squishy. Şunu da açamadım bir.
Şu pasta olan çok güzel mesela arkadaşlar.
Ay ben bunu yapacağım.
Üzerine süslerden koyabiliyorsunuz. Böyle paketin içinde küçük süsler var. Onları kullanarak oyununuzu devam ettirebilirsiniz.
İşte harikalar harikası geldi.
Şu güzel tatlı patiye bakar mısınız? Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Jel ve çok güzel. Elinize aldığınızda değişik bir his oluyor. Jel olduğu için.
Evet arkadaşlar, en güzeline geldik.
Evet.
Bundan bile güzel.
Evet, bu neydi?
Donut.
Donat. Donata bakıyoruz şimdi. Düş. Aa, aa. Boncuk düştü dostum.
<laughs> Neyse, videodan sonra yaparız.
Neyse sen hadi süslemelerini yap istersen. Bizde şu anda 4 tane var bunlardan.
Evet, 4 tane var.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda bu jel şeylerimiz bittikten sonra squishy'lerimiz neyi çekelim?
Doğum bir sonraki
Hacı Yatmazları çekelim mi?
Hacı Yatmazları çekelim ve onlar çok güzel.
Çok güzel. Onları bir görseniz aslında bizde çok güzel videolar var ama biz paylaşmıyoruz değil mi?
Arkadaşlar bu arada sizlere bir şey söyleyeceğim. Abone olmayı, tintine basmayı.
Evet, bizim sayfamıza da abone olun. Hiç kimse yok sayfamızda.
Evet, tek 2 abonemiz var.
Evet. Çok yalnızız. Bizi yalnız bırakmayın, olur mu? Size de abone olun.
Evet. Evet.
Beğenin. Bir şeyler yapın yani.
İzlemeler çok.
Evet, izlemeler çok ama abone gelmiyor. Abone gelmeyince de bu şey az bir şey oluyor, üyen oluyor filan herhalde. Neyse öyle yani. Bizi Asya'daki 4 tane
Arkadaşlar şimdi ben süslerini çıkartacağım.
bir şey sen ne yap biliyor musun?
Burada süsleri.
Yere düşenlerin hepsini toparla. Ben de bunları son kez göstereyim. Şu tatlı güzel şeye bakar mısınız?
Arkadaşlar. Yalnız bunlar çok güzel oynanıyor ya.
Allah'ım, şu güzel pastaya ne dersiniz? Ya bu siyah patiye,
Güzel oynanıyor.
ya bu pembişe. Şu anda 4 tane donat da çok güzel.
Ya bu donatı. Doğum günümde yine bir bunlarla ilgili bir video çekeriz diyerken düştü.
Ama
Çekeriz. Ama doğum günümde annem belki bana daha çok alır.
evet, belki bir iki tane daha alabilirim. Daha sonra bir zamanda.
Evet, şimdi kaldırma zamanı geldi.
Kaldırıyoruz ve yere düşen boncuklarını bulalım.
Kaldırmayalım şimdi. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hı hı. Hı hı.
Hoşçakalın.
Lütfen.